Şöyle bir soru aldım. Eski sevgilime no contact kuralı uyguladığımı ona söyleyeyim mi? Ona söylemesem nereden bilecek? Nasıl etkili olacak? Şimdi başlangıçta iletişimi kes kuralının karşınızdaki kişi üzerindeki etkisi sıfır. Neden? Çünkü iletişimi kes kuralına girdiğinizi bilmiyor. Yani terk edilen insanların yüzde doksan dokuzu arayıp sorup peşine düşer eğer yeniden istiyorsa. O da böyle bir şey olacağını varsayıyor. Ama siz bunu ona söylemeyeceksiniz. O sizi arayana kadar onu arayıp sormayacaksınız ya da ayrılırken, kabul ederken ayrılığı ona onu aramayacağınızı söylemeyeceksiniz. Eğer aslına bakarsanız ona o size ulaşana kadar onu bir daha aramayacağınızı söylerseniz süreci mahvedersiniz. İçinizde bunu ona söylerseniz bundan korkup size ulaşacağını söyleyen bir ses olacak. Maalesef eğer bunu dile getirir ya da belli ederseniz süreç etkisini tamamen yitirir. Zira sizin aramayacağınızı bilecek birincisi ve özellikle o hayal kırıklığına uğramayacak. Hayal kırıklığından kastım ne? Yani sizi yeniden istemiyor bile olsa eski sevgili sizin peşinizden koşmanızı için için ister. Kabul etmeyecek bile olsa. Şimdi bunu beklenti var. Bu beklentinin olmayacağını e, başından bilirse başka bir şey. İlk başta nasıl olsa arayacak, nasıl olsa arayacak, nasıl olsa arayacak diye bilinçaltından bilir. Ve sonra siz aramazsanız o başka. İkincisi daha etkili. Çünkü orada bir hayal kırıklığı olacak. Terk edeni aramayacağınızı ona söylemeyeceksiniz. Terk edeni aramayacaksınız ve davranışlarınız konuşacak. Ağzınız değil. Şimdi başlangıçta bu yaptığınızın, yani no contact kuralı uygulamanın, iletişim kes kuralı uygulamanızın karşınız, karşıdaki üzerindeki etkisi olmamasının ikinci sebebi de terk eden tarafın aslında bilinçaltında da olsa sizin ona karşı çıkmanızı, onu ikna etmeye çalışmanızı, ağlamanızı veya yalvarmanızı beklemesi. Sizden beklenen ve siz bunu yapmadığınızda tamamen bozulacak olan oyun bu. Fakat başlangıçta o bunları beklediği için ve siz nasıl olsa ona ulaşacağınız için sizi aramak için herhangi bir motivasyonu olmayacak. O yüzden iletişimi kestikten hemen sonra karşınızdaki bunu fark etmeyecek. Onun kafasında şöyle bir şey var bilinçaltında. Siz nasıl olsa arayacaksınız. Sizin aramadığınız süre uzak, uzadığı zaman ilk başta da sizin yeniden aramayacağınızı da düşünmeyecek. Blöf yaptığınızı düşünecek. Yani nasıl olsa iki hafta geçti, aramadı aramadı ama blöf yapıyor bu sefer. Kendini tutuyor falan diye. Çünkü dikkat edin, iletişimi kes kuralı bir taktik değil, bir duruş.
İletişimi eğer o karşıdaki sizi aramıyorsa, size ulaşmıyorsa sonsuza kadar kesiyorsunuz, nokta diyorsunuz. Bu ilişkiyi o bitirdi, çöpe o attı. O çöpten çıkması için başlangıç olarak ilk adımı o atacak. O atmazsa bir daha o çöpten çıkmayacak o ilişki. Yani bu bir duruş, bu bir taktik değil. Yani kaçan kovalanır taktiği değil. Orada sessiz sessiz sinsi beklemiyorsunuz. Gerçekten aramayacaksınız. Eğer gerçekten iletişim kes kuralını uyguluyorsanız. O yüzden belli bir süre sonra bir yerde artık karşınızdaki sizi istiyor ve istemiyor. Ondan bağımsız olarak kendisi sizi aramazsa bir daha hiç görüşmeyeceğinizi anlamaya başlayacak. İşte asıl yaratmak istediğiniz de o zaten. Yani iletişimi kes kuralını uyguladığınızda bu süreç boyunca bir yerde karşınızdaki diyecek bir dakika bu nasıl bu kadar kolay oldu diye düşünmeye başlayacak. Acaba başkası mı var? Acaba beni hiç sevmedi mi? Neden beni sevmedi? Bende bir eksiklik mi var? Niye aramıyor? Yani bunlar aklından geçmeye başlayacak. Fakat terk eden için başlangıçta bu düşüncelerin de bir e, önemi olmayacak. Zira başlangıçta terk edenin sizi terk etmesi onun için büyük bir rahatlama getiriyor. Rahatlama evresi insanların duymak istemediği bir evre. Fakat karşınızdaki sizi terk ettiği zaman birdenbire rahatlıyor çoğunlukla. Niye rahatlıyor? Oh kurtulduğundan, yani sizden kurtulduğu için rahatlamıyor. Eğer siz çok yani kurtulması gereken biriyseniz o başka da. Yani fiziksel şiddet veya duygusal şiddet uyguluyorsanız evet ondan da ferahlar. Kafasında bu bir süredir dönüp durduğu ve işkence ettiği için kendisine bunun bitmesinden, yani ayrılığa giden sürecin bitmesinden kurtulduğu için rahatlıyor. Şimdi iletişimi kes kuralını uygularsanız rahatlama evresi çok kısa olur. O yüzden iletişimi kes kuralını uygulayın. İletişimi kes kuralını uyguladığınızı karşınızdakine söylemeyin. Yani çünkü bazı insanlar ayrılırken resmen şöyle diyor. Ben seni bir daha aramayacağım sen beni arayana kadar. Başta söyledim ki bunun temel e, motivasyonu şu: karşındakini korkutacaksın güya bunu söyleyerek. Karşındaki o aşamada bundan korkmaz. Artı inadı da bindirir. Eğer mesela normalde söylemeseniz ve aramak istese arar. Ama söyleseniz ve aramak istese ya şey dedi, sen aramadan ben aramayacağım dedi. İnada bindirebilir. O yüzden böyle şeyleri söylemeyin. Böyle şeyleri yapın. Ve daha da kötüsü bunu söyledikten sonra dayanamayıp arayanlar. Bir de o var. Hani hiç aramayacaksanız tamam ama diyelim ki dayanamayıp aradınız. Eğer başından söylemezseniz en azından tükürdüğünüzü yalamazsınız. Yine hata ama eğer başından söylerseniz aramayacağınızı ve dayanamayıp ararsanız çok daha sizi aşağı çeker bu. O yüzden yapmayın. İletişimi kes kuralını bahsettiğimiz gibi uygulayın. Yani ayrılığı kabul edin. Seni seviyorum, ayrılmak istemiyorum ama kararını kabul ediyorum deyin. Dikkat edin, kararına saygı duyuyorum demeyin. Birinin sizi terk etmesine saygı maygı duymazsınız. Kararını kabul ediyorum deyin.
Eğer fikrin değişirse beni ara deyin ve iletişimi kes kuralına geçin. Buna geçtiğinizi ona söylemeyin. Etkisi daha büyük olacaktır böylece. Evet arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Her ilişki farklıdır. Bu nedenle eğer siz kendi hikayenizde bazı cevaplar arıyorsanız bana burada yorumlarda soru sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Aynı zamanda Skype üzerinden de görüşerek tavsiye veriyorum. Bunun linkini video açıklamasına ve yorumlara koydum. Bu içeriği beğendiyseniz, faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma, kanalıma abone olarak ve çan işaretini tıklayarak, yani notifikasyonları açarak yeni gelen videolardan haberdar olabilir. Kanalın daha fazla ihtiyaç sahibine ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.